TCG Anadolu caydırıcı bir güçtür ve hasmınızı strateji üretmeye zorlar. Bayrağımızı dalgalandırdığımız her yere gücümüzü taşıyan bir unsurdur. Artık denizlerde kural koyan bir Türkiye var demektir. Bu gemi ve bütün yaptığı hamleler total bir oyun bozmanın sembolüdür. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti artık oyun kurucu hale gelmiş midir? Evet. TCG Anadolu, Türk gemiciliği için bir gemiden fazlası bir gurur, bir milattır. gemileri bir devletin deniz aşırı bir harekat esnasında piyade gücünü başka bir kara parçasına çıkartan bir misyon üstlenen gemiler. Bu aslında sınırlarınızı istediğiniz herhangi bir yere götürebilmek demek. Belli bir noktadan diğer noktaya e, harekat isterleri kapsamında taşıyan deniz unsurları. İşin aslına bakarsanız 1081 tarihi Deniz Kuvvetleri Komutanlığımızın kuruluş tarihi olarak kabul edilir. Anadolu'ya girdikten çok kısa bir süre sonra bizim bir e, deniz gücü oluşturduğumuz ortaday. 14. 15. yüzyıllarda ve bilhassa Barbaros Hayrettin Paşa ile birlikte Akdeniz hakimiyeti düşüncesi ortaya çıkmış. E, hatta bu düşünce de gerçekleştirilmiştir. Modern anlamda çıkarma gemileri daha çok 1. ve 2. Dünya Savaşları ile birlikte e, tarih sahnesinde başlı başına yer alan e, platformlar bunlar. 1. Dünya Savaşı öncesinde biliyorsunuz Almanlardan biz Yavuz ve Midilli, Göben ve Breslau gibi gemilerini almak istedik fakat Almanlar bize bunu satmak istemediler. E, siz bunu kullanamazsınız dediler. Çanakkale e, Muharebeleri'nin en önemli kısmı e, oradan alınan derslerdir. Her iki taraf içinde alınan dersler var. Gemilerin savunması ise her zaman e, çok zordur. Çünkü bunlar e, bir, bir buçuk bazen iki futbol stadyumunun içerisine ancak sığabilecek büyüklükte gemiler. Büyük gemilerin en büyük dezavantajı da şu, kıyılara yaklaştıkça, zaafları gittikçe artıyor. Kıyı topçusunun bunları dövebilme kabiliyeti artıyor. Çanakkale'de aynı zamanda mayın harbi de var. Yani biz mayın muharebeleriyle de e, bu gemilere zarar veriyoruz. E, onlar aslında itilaf devletleri. Ee, bu kadar büyük bir e, hezimet beklemiyorlardı. Fakat burada Türk topçusunun üstün e, atış kabiliyeti ve şahsi cesareti, şahsi özverisiyle e, bu gemiler aslında o kadar da güçlü olmadıklarını e, fark ettiler. Burada teknolojiye karşı e, cesaretin, aklın ve inanmışlığın e, onlardan nasıl üstün gelebileceği örneklerini görebiliyoruz. E, gemilerin ...Kıbrıs'a bir harekat yapılacağı anlaşılınca... Ya e, ...çıkarma gemisi ihtiyacı fark ediliyor. Karşılaşılan zorluklardan bir tanesi ambargolar. Bazı ekipmanların gönderiminde... ...gerekli bazı teknik desteğin verilmesinde... E, ...ambargolar uygulandığını belirtmek mümkün. Çünkü e, Türkiye 1974 tarihine kadar... ...dünyada oldukça iyi... ...son derece tatile gidilmesi gereken... ...insanı son derece e, cana yakın insanlar... E, ...fakat eğer uluslararası ee, ara alanlarda siz kendi haklarınızı savunmaya başlarsanız biz o zaman sizi hedefe koyarız. Aslında bu oldu. 1974'te gerçekleştirdiğimiz Kıbrıs Barış Harekatlarında TCG Anadolu olmuş olsaydı ...tabii şartlar daha farklı olabilirdi. Bizim o zaman helikopterlerimiz ya Adana'dan gelebiliyordu ya Konya'dan gelebiliyordu. Yani en yakın üst neresi ise oradan gelebiliyordu. Bugünkü imkan ve kabiliyetler o zaman olmuş olsaydı. Kıbrıs Barış Harekatı'na belki bu kadar da zayiat vermezdik, 498 şehidimiz de olmazdı. Bundan sonra Kıbrıs Barış Harekatı bizim için bir e, uyanış, bir dönüm noktasıdır. Nitekim TCG Anadolu'ya e, giden yolun ilk sapağı Kıbrıs Barış Harekatı ile açılmıştır diyebiliriz. Anadolu Türklüğün binlerce yıllık beşiği. Mavi vatanımızda Anadolu isminin büyük bir anlamı ve ee, önemi var. Mavi vatan en temelde aslında bizim yani bildiğimiz, düşündüğümüz ama kavramsallaştıramadığımız bir deniz hakimiyetini ifade eder. İşin özü budur. İlkokuldan belirleyebiliriz ki Türkiye'nin üç tarafı denizlerle çevrilidir. Ama bu denizleri önemini, değerini bazen çok farkına varmayabiliyoruz. Fakat son yıllardaki hem hem Karadeniz'deki savaş hem Doğu Akdeniz'deki egemenlik mücadelesi ve tartışmalar Türkiye'nin ayrıca denizlerde hakimiyet sağlaması gerektiğini, hakimiyet artırması gerektiğini öne çıkarttı. Türkiye Cumhuriyeti'nin 1974 senesinin sonunda Amerika'nın koymuş olduğu Amborgo neticesinde bugünkü savunma sanayinin temelleri atılmıştı. Aselsan olsun, Havelsan olsun, Roketsan olsun, Aspilsan olsun, daha bunun gibi çok kuruluşun temelleri o zaman atılmıştı. O temellerin semeresini işte 2000'li yıllarda ancak görmeye başladık. Türkiye'nin bir çıkarma gemisi ihtiyacı olup olmadığı sonucu aslında 90'lardan beri konuşulan bir konu. Fakat özellikle 2000'lerden sonra bunu, bu daha özellikle ciddi bir maliyetli olduğu için 2000'lerden sonra bu daha çok üzerine eğilindi. TCG Anadolu 2000'li yıllarda Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nda yapılan stratejik hedef planı çerçevesindeki değerlendirmeyle tanımlanmıştır. Bu daha önce yaptığımız bir şey değildi. Ama yapsak nasıl yapacağımızı biliyorduk. Bunu yapabilme kabiliyetini Türk Savunma Sanayi ve dolayısıyla Savunma Sanayi Başkanlığı geçmişteki birçok projeden edindi. Bakın bu tür büyük projeler e, siyasi iraden desteği olmadan olması mümkün olmayan şeyler. Başka ülkeleri karşısına alabileceğiniz bir siyasi duruş gerektiriyor. Dolayısıyla bu tür projeler yapılıyorsa herhangi bir ülkede arkadaki siyasi destek tamdır. Bunu bu şekilde görmek lazım. Hedefimiz inşallah 2023 yılında ülkemizin savunma sanayinde dışa bağımlılığımızı ortadan kaldırmaktır. 2011 yılında harekat isterlerinin de ortaya konması suretiyle teklife çağrı dosyası yayımlanmıştır. Bir gemiyi inşa etmeye başladığınız zaman onun kablolarının nereden geçeceğine kadar tek tek tasarlamak zorundasınız ve tasarım değişirse proje uzar, maliyet artar, işin içinden çıkılmazlık e, gittikçe girift bir hale gelir. Koşullar çok zordur. Deniz koşulları gerçekten çok çeşitli koşullardır ve özel ürünler geliştirmenizi gerektirir. Bunlar aslında çok özel sistemler. Tek başına geliştirilmesi bile çok uzun yıllar süren sistemler. Savunma Sanayi İcra Kurulu kararı sonrası 2014 yılı başında Güney Kore ile yapılan görüşmelerde Deniz Kuvvetleri Komutanlığımızın talep etmiş oldukları hususları uygulayamayacaklarını belirttiler. Fransa Mistral sınıfına baktığımızda orada da benzer cevapların alındığını değerlendiriyoruz. Gerek Almanya gerekse İtalya henüz böyle bir gemiyi ...tasarım aşamasında değerlendirdikleri için... ...bizim değerlendirmemiz dışında kaldı. İspanya ile yapılan görüşmelerde... ...Teklife Çağrı dosyasındaki isterlerin... ...büyük bölümünün yerine getirilebileceğini ifade ettiler. Bu gibi teknolojilerde... ...ürünün geliştirilmesindeki teknik zorluklar... ...daha kolay aşılabilen zorluklar. Asıl önemli zorluklar nedir biliyor musunuz? Bu kadar büyük bir programı yönetebilmek... Şimdi farklı kültürdeki, farklı becerilerdeki insanlarla ortak bir dil üstünü konuşup böylesine yüksek teknoloji bir ürünü geliştirebilmek hiç kolay değil. Bunu yapabilmek önemli bir başarıdır. El programa ha supuesto de içinde büyük bir işbirliği fırsatı oldu. Sedef Tersanesi için bu tip bir gemi yapımı yeni bir kilometre taşı ve tecrübe olurken Navantia için de teknoloji aktarımı oldu. Projenin sonuna geldiğimizde diyebiliriz ki aldığımız sonuç dev de ötesinde oldu. İspanyolların Navantia firmasıyla ortak bir geliştirme var yani Özellikle bu gemiyi e, tasarım aşamasındayken, geliştirme aşamasındayken, Türk Deniz Kuvvetlerinin birçok personeli Juan Carlos'la İspanyollarla birlikte görev yaptı. Neyin problem ne olduğunu, neyin iyileştirilmesi, geliştirilmesi gerektiğini raporlar halinde e, karar vericilere ilettiler. Özellikle orada en dikkat çekici nokta İspanyol Juan Carlos gemisinin gaz türbininin motorlarının yarattığı çok yüksek titreşimdir. E bu çok problemli bir durum. Bir uçağın kalkışı ve inişi esnasında sürekli titreyen bir platform işinizi çok zorlaştırıyor siz. Biz bunu gördük ve dedik ki tamam ana güç grubunda problem yok. Biz yine dizelle devam edebiliriz ama tahrik sisteminde elektrikli motorlara geçelim. Yani dolayısıyla dizel, elektrik, hibrit bir motor grubu geliştirdik biz burada. Ve bununla birlikte aslında Juan Carlos'un yaşadığı o temel stresin problemini bertaraf etmiş olduk. Özellikle e, yerli katkı oranının artırılabilmesi yolundaki faaliyetlerimiz göz önüne alındığında %70 mertebesinde yerlilik oranına ulaşılmış durumda. Avrupa'da, Amerika'da biz bu işlerin nasıl yapıldığına baktığımız zaman onlar genelde daha maliyet etkin çözümlere gitmeye çalışırlar. Biz özellikle bu gibi kritik sistemleri geçmişte yaşadığımız tecrübeler sebebiyle mümkün olduğunca yüksek bir yerlilik oranıyla geliştirmeye çalışıyoruz. Ama biz bu yerlilik oranıyla geliştirirken bile çok maliyet etkin kalıyoruz. Bu İspanya'daki Juan Carlos bir gemisinin kısmi bir modelinden yola çıkılarak bir nevi oluşturulan bir şey. Hem bir noham kazanılmıştır hem ciddi bir tecrübe. Bu gemide 135'ten fazla Türk şirketi görev yaptı. Yani Türk şirketi hizmet sağladı. Savunma Sanayi Başkanlığımız, Deniz Kuvvetleri Komutanlığımız ...ve Sedef'le Aselsan, Havelsan ve tasarımcı firma katılımıyla e, yürütüldü. 1 Haziran 2015'te e, ilgili sözleşme... ...Savunma Sanayi Başkanlığı ve Sedef Kemi İnşaatı Anonim Şirketi arasında imzalandı. Yapılan çalışmaların tasarım çalışmaların akabinde 30 Nisan 2016 tarihinde... ...Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve devlet ricali katılımıyla... İlk saç kesimi normalde gerçekleştirildi. Devam eden tasarım çalışmalarının aşağı yukarı 2017 ilk çeyreğine kadar devam ettiğini belirtebiliriz. 2017 Mayıs-Haziran aylarında başlatmış olduğumuz devamlı inşaat geminin tüm testlerinin tamamlanması suretiyle 2022 Aralık ayı içerisinde nihayetlendi. Proje. Ee, başlangıcı ve bitimi itibariyle e, beş buçuk yıllık bir süreye tekabül ediyor. Pandemi e, göz önüne alındığında 2020'den itibaren süreçlerin uzat, uzamasına neden oldu 10 Şubat 2023 tarihinde de Türkiye Cumhuriyetimiz'in 100 yılı Türkiye'nin e, yeni yüzyılı içerisinde tesliminin yapılabilmesi e, gerçekleştirildi. Türkiye'deki siyasi iradenin, Özellikle Türkiye'nin askeri ve güvenlik alandaki tam otonomi, tam bağımsızlığına desteği son derece net ve keskin. TCG Anadolu gemimizi yine burada hizmete alıyoruz. Gururluyuz ve Rabbim bu gururumuzu daim kılsın. Ülkemizin en büyük askeri gemisi olan TCG Anadolu gemimizin kahraman ordumuza hayırlı olmasını diliyorum. Anadolu ile birlikte bir bütün olarak düşündüğünüz zaman donanmayı hiç kimse sizin bileğinizi bükemez. Bu geminin varlığı uluslararası bir prestijdir. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne, Türkiye'nin uluslararası gücüne, Türkiye'nin güvenlik sektörüne ve Türkiye'nin kendini konumlandırmasına sembol bir e, güçtür. TCG Anadolu'nun Türk e, ...silahlı kuvvetlerine en büyük katkısı, çok önemli bir güç aktarım kabiliyeti kazandırıyor olması. Şimdi güç aktarım kabiliyetinden kastımız nedir? Farklı coğrafyalara, e, örneğin işte Libya'ya, Akdeniz'deki farklı noktalara... ...hatta ileride e, açık okyanuslara, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin çıkarlarını korumak için... ...bir unsur intikal ettirebiliyorsunuz. Göndermiş olduğunuz güç gerçekten e, önem arz ediyor. Caydırıcı nitelikleri var. ...jeopolitik e, özellikleri var. Bütün harekatların entegre olduğu bir süreç var. Dolayısıyla bu o, entegre savaşta bu geminin rolü son derece büyüktür ve kilittir. Devler Ligi'nde olmak, oyun bozan hatta oyun kuran ülke konumuna gelebilmek... ...çok ciddi bir meydan okumaydı. <laughs> TCG Anadolu aslında bir çıkarma gemisinden ziyade ve bir uçak gemisinden ziyade çok maksatlı bir amfibi gemidir. Uluslararası tip göstergesi olarak e, TCG Anadolu LHD koduna sahip bir gemi. LHD de İngilizce Landing Helicopter Dock kelimelerinin kısaltmasıdır. Yani TCG Anadolu'nun çıkarma gemisi olduğu, doku bulunduğu ve helikopter taşıyabileceğini ifade etmektedir. Nedir bu çok maksatlı bir gemi? ana görev fonksiyonu olarak amfibi harekat ve hava harekatı yapmaktadır. İnsanlı ve insansız, sabit ve döner kanatlı hava araçlarını konuşlandırma yeteneğine de sahiptir. Uçuş bölümü diğer küçük gemilerde normal şartlarda gemi personeli tarafından ilave bir görev olarak e, icra ediliyor. E, TCG Anadolu'da ise e, bunun için 100 kişiyi aşkın bir e, kadro tahsis edilmiş durumda. Diğer fırkateynlerden ve korvetlerden farklı olarak ee, üzerinde oldukça büyük bir uçuş güvertesi mevcut. Uçuş harekatı açısından da üzerindeki 6 e, helikopterle aynı anda e, iniş kalkış harekatı icra edebiliyoruz. Bunlar arasında deniz kuvvetlerinin AH-1 Whiskey taarruz helikopterleri, sh 70 Seahawk helikopterleri, AB-212 helikopterleri ve umuyoruz ki yakın gelecekte insansız hava araçları da mevcut olacaktır. Şimdi malum F-35'ler aslında Amerika Birleşik Devletleri ve belli Avrupa ülkelerinin bir nevi yeni bir uçak teknolojisi de Amerika Birleşik Devletleri'nin üretim yapılıyordu ama Türkiye S-400'leri alınca F-35 programından Türkiye'yi Amerika tek çıkardı. Dünyada aktif olarak dikey iniş kalkış yapabilen iki uçak var. Bir tanesi F-35, diğeri de Harrier. Harrier'ların ömrü neredeyse dolmak üzere hatta doldu. F-35 çok yeni bir ürün. Her platformdan kalkış yapmaya uygun bir ürün değil aslında F-35'te. Ee, e şimdi dünyadaki birçok donanma ama böyle bir kabiliyete sahip olmak istiyor. Türkiye'nin aslında ortağı olmuş olduğu F-35 programından çıkarılması e, duruşumuzu gözden geçirmeye itti. E, Bu durumda yeni bir strateji geliştirmeniz lazım. Bu stratejiyi de Türk Silahlı Kuvvetleri geliştirdi ve dünyaya mal etti. Dolayısıyla 2020 yılında geminin bir siyah gemisine dönüştürülmesi yolunda da çıkan karara bağlı olarak Baykar grubu ile birlikte gemi uygulamaları için bir süreç başlatıldı. Baykar firmasının geliştirdiği özellikle sadece bu ürün için geliştirdiği TB3 isimli bir platform var. Kanatları katlanabilen, Buraya iniş kalkış yapabilecek, e, uzun menzillerde görev yapabilecek, hem istihbarat keşif gözetim hem de aynı zamanda deniz unsurlarına karşı bir taarruz gücü oluşturabilecek bir platformu biçimde entegre edeceğiz. Ve biz aslında insansız sistemlerden oluşan bir hava gücüne sahip olacağız böyle bir deniz platformunda. Dolayısıyla biz bu gemiyi bir yere gönderdiğimiz zaman sadece bir deniz gücü değil, aynı zamanda yüzen bir üssü de gönderip bir hava gücü tesisi, bir hava gücü hakimiyeti e, tesis etmiş oluyoruz. TCG Anadolu'nun biz üzerindeki hava platformlarını konuştuk ama sadece hava platformları yok burada. Yani, e, içerisinde çok fazla sayıda amfibi unsur var. TCG Anadolu'ya aslında bir nevi bir havuzlu çıkartma gemisi denmesinin sebebi de bu. İçerisinde bir havuz var aslında. O havuza çeşitli amfibi unsurlar, örneğin zaha var, zırhlı amfibi hücum aracı. içerisindeki havuza indirilip Amfibi bir şekilde oradan kıyıya intikali sağlanıyor. Çok önemli bir parantez daha açayım. Amfibi araçları da biz geliştiriyoruz. Yani burada özellikle bahsettiğimiz Zaha örneğin bizim geliştirdiğimiz yerli bir ürün. İçerisindeki e, bu amfibi unsurları geliştirebilen de dünyada çok az ülke var aslında. Türkiye'nin özellikle e, son dönemde geliştirdiği en önemli savunma sanayi ürünlerinden bir tanesi olan Altay tankı var. Altay tankı bizim aslında ana muharebe tankımız ve ana muharebe unsuru olarak bu gibi platformlarda amfibi operasyonlarda kullanılması çok e, bize ciddi bir vuruş gücü kazandıracak. Ve biz bu vuruş gücünü diğer amfibi platformlarla birleştirdiğimiz zaman aslında bir e, kıyı operasyonu, bir çıkartma operasyonu için gereken tüm gereklilikleri yani hava, kara ve deniz unsurlarını böyle bir platformda ve bunun etrafında şekillenen görev grubuyla birleştirmiş olacağız. Siz bir e, İdeal koyuyorsunuz ortaya. Diyorsunuz ki ben TCG Anadolu'yu yapacağım. Onun arkasında duruyorsunuz. Durduğunuz zaman otomatikman zaten birçok şey yapma zorunluluğu ortaya çıkıyor. Başardığınız zaman bir şey değil. Onlarca şeyi başarmış oluyorsunuz aslında. Ve bu sizin tüm ekosisteminize katkı sağlıyor. TCG Anadolu'yu diğer L sınıfı gemilerinden ayıran en önemli özellik TCG Anadolu'nun mevcut üst seviye yetenekleri ve geminin boyutlarında gizlidir. Gemi tam boyu 230,8, genişliği Panama Kanalı'ndan geçiş regülasyonlarına bağlı olarak 32 metre, omurga hattından Takan adını vermiş olduğumuz taktik hava radarına olan yüksekliği 58 metredir. Bunu değerlendirdiğiniz zaman aşağı yukarı Boğaz Köprüsü'nün denizden yüksekliğine eşdeğerdir. Bununla birlikte toplam tonajı veya deplasmanı diye tabir ettiğimiz kütle ağırlığının tam yükte 27.436 ton olduğunu, 20.5 natlık sürat yapabildiğini belirtebiliriz. İkincil görevleri içerisinde hastane gemisi olarak kullanılması halinde e, genişletilmiş tıbbi alanlara bağlı olarak e, gerekli olan hasta transferleri ve diğer hususlar göz önüne alındığında 9 adet yüksek kapasiteli asansörlerle donatılmış olduğunu belirtebiliriz. E, aşağı yukarı 13 bin tonluk yüksek kaliteli gemi inşaat çeliği ve 114 bloğun birbirine birleştirilmesi suretiyle bu muhteşem eser ortaya çıktı. 21. yüzyılla birlikte harp sahasının merkezinde konumlandırılan, çok ciddi şekilde dile getirilen ve uygulanmaya çalışılan bir kavram var, bir konsept var. Biz bunu A merkezde harp diyoruz. A merkezde harple aslında anlatılmak istenen şey adeta silahların birbiriyle konuşması. Savunma unsurlarının birbiriyle konuşması. Birbirleriyle sürekli iletişim halinde olmaları, tehdidi çok hızlı algılamaları, tehdidi tespit etmeleri, teşhis etmeleri ve en sonunda tehdidi e, imha edip neticesini bildirmeleri. Gemimizde e, ana sensör silah olarak e, hava savunma sistemleri bulunmakta ve kendini koruyabilecek yeteneğe imkan kabiliyetini kazandıracak top sistemleri bulunmakta. Örnek vermek gerekirse e, falans yakın hava savunma sistemimiz ve haselsan imali 25 mm top olarak geçen e, stop top olarak geçen bir e, asimetrik tehditlerden de korunmamıza yarayan bir e, top sistemimiz var silah sistemimiz var. E, ASELSAN'ın yine stop kulesini kullanıyoruz. Önde görünüyor burada. Çeşitli haberleşme sistemlerimiz var içerisinde. Link 11, 16, 22'yi destekleyen farklı bantlarda haberleşme sistemlerimiz var. Dalgıç tespit sonarımız var. Dünyada çok az ülkenin geliştirdiği bir sistem yine burada kullanılıyor. İçeride yine keza kullanılan işte X ve Q bantlarda uydu haberleşme sağlayan sat komadını verdiğimiz sistemler var. Görev bilgisayarları var, komuta kontrol sistemleri var içerisinde. Bunların hepsi aslında azimi yerlilikle geliştirilmiş sistemler. İşte burada Genesis Advent'i kullanıyoruz. Havensan ve Armalcom'un birlikte geliştirdiği savaş yönetim sistemini. Genesis Advent aslında şunu sağlayacak. TCG Anadolu etrafındaki görev grubuyla birlikte aslında bir komutan ve bu komutanın etrafında birbiriyle haberleşen çok fazla sistem var. Tehditleri analiz ediyorlar. Ve bu sistemler birbiriyle o kadar hızlı ve doğru bir şekilde iletişim kuruyor ki tehditi neredeyse kaynağına çok yakın bir şekilde imha edebiliyorsunuz. Size bunu sağlıyor. Bütün bu değişen rusası konjektürde Bölgesel türbülansta L-400 gerçekten önemli. Bu kullan kullanıldığı zaman bunun etkisini çarpan olarak bir hepimiz bunu hissedeceğiz, göreceğiz, yaşayacağız ve bir kez daha bunu yapanlara, emeğe geçenlere hepimiz teşekkür edeceğiz. Sekiz buçuk milyon adam saatlik e, işçilik normalde harcadık. Bunun anlamı nedir diye değerlendirirsek e, aşağı yukarı her gün bin kişinin bu proje bağlamında e, çalıştığının ifadesidir. Türk mühendislerinin Türk işçilerinin müthiş bir alın teri, göz nuru ve emeği normalde gemi üstünde bütünleşmiştir. Zamanında bu zorlukları yaşayacağız. Bundan vazgeçelim demek yerine bu zorlukları yaşamayı seçtik ve şu an arkamızda görmüş olduğunuz TCG Anadolu'nun seviyesine ulaştık. Artık biz kimseye muhtaç değiliz. Dünyada 14-15 tane kendi harp gemisini, kendi tersanesinde üreten devletlerden bir tanesi olmuşuz. TCG Anadolu, Anadolu'nun bağrından çıkan Barbaros'un torunları, Leventlerin çelikleşmiş azim ve kararlılığının vücut bulduğu Türkiye'nin en büyük savaş gemisidir. Mal vatanda hak ve menfaatlerimizi koruyacak olan bu kahramanlar, bu yiğitler var olduğu müddetçe Türkiye Cumhuriyeti ilelebete kadar yaşayacaktır. Ne mutlu Türk'üm diyene diyorum.